6222 sayılı kanun ne? Niye bizi burada ilgilendiriyor? 6222 kanun sizin hep tribünde küfürlerinizden dolayı imzalıyorlar size. Sadece onu düzenlemiyor. Aynı zamanda şike ve teşvik primini de cezalandırıyor. Yani bu ne demek? Abi diyor ki kanunun 11. maddesi şike ve teşvik yaparsan 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası öngörüyorum ben diyor. Bir de diyor mesleğinin verdiği kolaylıklardan dolayı yaparsan bunu sana yarı oranında arttırıyorum. Bir de diyor hükmün açıklanmasının geri bırakılması ve ceza ertelemesi yok diyor. Şimdi burada ceza
Ceza ertelemesi yok demek ne demek? Ya cezayı aldığın anda cezaevine gidiyorsun demek. Okey, tamam.
yatacak demek tabii. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 62-22'li sayılı kanundan soruşturmayı biz yapıyoruz demişti zaten. Tamam mı? İlk açıklamasında.
Evet.
Geçen haftaki açıklamasında. Dedi ki 7405 sayılı kanun da yürütüyoruz. 7405 sayılı kanun ne? Futbol kulüplerinin yönetimine ilişkin kanun. Arkadaş bu ne demek? Demek ki futbol kulübü yöneticileri de şike soruşturmasının tarafı olacaklar. Şike soruşturmasının tarafı olacaklar. Çünkü 7405 sayılı kanun bizi doğrudan 62-22 ve 7258 sayılı kanunu atıyor. 7258 sayılı kanun ne? Bahis oynatanlar, oynamaya reklam ve imkan verenler, aracılık edenleri 3 yıldan 5 yıla kadar cezalandırılmasının öngörülmesi.